Sinan Ateş'in ablasına saldırıyı azmettiren Servet Bozkurt, ev hapsinde iki kişi öldürdü. Eski Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş cinayeti davasında, abla Selma Ateş'e fiziksel saldırıyı azmettirdiği iddia edilen Servet Bozkurt, Ankara'da iki cinayet işledi. Gazeteci İsmail Saymaz'ın aktardığına göre, Bozkurt, ayrılmak üzere olduğu eşini evde, eşinin sevgilisi olduğunu düşündüğü kişiyi ise tekel büfesinde bıçaklayarak öldürdü. Bozkurt'un, ayağındaki elektronik kelepçeyi kırıp attığı ve şu anda arandığı belirtiliyor. Eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş'in ablası Selma Ateş'e saldırıyı azmettiren Servet Bozkurt isimli şahıs elektronik kelepçeliyken cinayet işledi. Gazeteci İsmail Saymaz'ın aktardığına göre, Bozkurt, ayrılmak üzere olduğu eşini evde, eşinin sevgilisi olduğunu düşündüğü kişiyi ise tekel büfesinde bıçaklayarak öldürdü. Bozkurt'un, ayağındaki elektronik kelepçeyi kırıp attığı ve şu anda arandığı belirtiliyor. Sinan Ateş davasının karar duruşması iki Ekim günü görülmüştü. Karar için ara verildiği sırada Sinan Ateş'in ablası Selma Ateş'e Remzi Çayır isimli biri tarafından fiziksel müdahalede bulunulmuştu. Saldırının azmettiricisinin ise Servet Bozkurt olduğu belirtilmişti. Bozkurt, ifadesinde kendisinin ve Kılıç'ın aynı mahalleden olduklarını, o gün cezaevine ziyaret için geldiklerini belirtti. Kılıç'a sadece borç olarak para verdiğini, kesinlikle azmettirme niyeti olmadığını ileri sürmüştü. Bozkurt, elektronik kelepçeyle ev hapsindeydi. Servet Bozkurt hakkında merak edilenler gündeme geliyor. Bozkurt'un kaçıp kaçmadığı ve nerede olduğu konusu gündemi meşgul ediyor. Servet Bozkurt kimdir ve nerede olduğuna dair detaylar haberimizde. Sinan Ateş davasının karar duruşması sırasında verilen arada Sinan Ateş'in ablası Selma Ateş'e saldıran Mertcan Kılıç'ı azmettirmekle suçlanan Servet Bozkurt ev hapsine alınmıştı. Servet Bozkurt, eşini ve eşinin sevgilisini öldürerek kaçtı. Servet Bozkurt'un nerede olduğu merak ediliyor. Peki, Servet Bozkurt kimdir? Servet Bozkurt kaçtı mı? Nerede? Servet Bozkurt kimdir? Sinan Ateş davasının karar duruşması sırasında verilen arada Sinan Ateş'in ablası Selma Ateş'e saldıran Mertcan Kılıç'ı azmettirmekle suçlanan Servet Bozkurt ev hapsine alınmıştı. Gazeteci İsmail Saymaz, ev hapsi tedbiri uygulanırken cinayet işlediğini duyurdu. Saymaz, X hesabından şu mesajı paylaştı. Sinan Ateş davasında abla Selma'ya saldırıyı azmettiren Servet Bozkurt, Ankara'da iki cinayet işledi. Bozkurt, ayrılmak üzere olduğu eşini evde, eşinin sevgilisi olduğunu düşündüğü kişiyi tekel büfesinde bıçaklayıp öldürdü. Ayağındaki elektronik kelepçeyi atan Bozkurt, aranıyor. Ülkü Ocakları eski Genel Başkanı Sinan Ateş'in ablası Selma Ateş'e saldırıyı azmettiren Servet Bozkurt, elektronik kelepçesi varken ve ev hapsinde tutulurken cinayet işledi. Gazeteci İsmail Saymaz'ın Halk T V'de yaptığı açıklamaya göre, saldırgan Servet Bozkurt evli olduğu kadını ve sevgilisi olduğunu iddia ettiği erkeği bıçaklayarak öldürdü ve elektronik kelepçesini çıkararak kayıplara karıştı. Bozkurt'un arandığı belirtildi.
Sinan Ateş cinayetine ilişkin davanın görüldüğü son duruşmada Ateş'in annesi ve ablasına gerçekleştirilen saldırı girişiminin azmettiricisi olan Servet Bozkurt ev hapsine alınmıştı. İsmail Saymaz, Bozkurt'un elektronik kelepçesini kırarak evinden çıktığını, eşini ve eşinin sevgilisi olduğunu düşündüğü kişiyi öldürdüğünü açıkladı.